Öncesi çift kale antrenmanlarınızda hazırlıklarınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Takım ne durumda, neler söyleyeceksiniz?
Cezalımız vardı, işte o bitti. Bir cezalımız daha var. O da önümüzdeki hafta nasip olursa takımımıza katılacak. Bugün Refahiyet Spor'la bir hazırlık maçı yapıyoruz. İyi geçiyor. Hazırlıklarımız iyi. Bir sıkıntımız yok ama sonuca gitmekte biraz problem yaşıyoruz. Arkadaşlarımız biraz genç. İşte 98-2000 doğumlu çocuklar kadromuzda. 96 zaten ağırlıklı da. Onun için biraz dezavantajımız var ama her geçen maç daha iyi oluyoruz. İnşallah bu seneki hedefimiz şampiyonluktu ama tabii bu çocuklarla biraz zor. Ama yine yukarıları kovalamak istiyoruz. Ligde kalmak istiyoruz. En azından çocuklarımızın daha iyi şartlarda oynaması için başkanımız, yönetim kurulumuz da bize destek oluyor. İnşallah Erzincan'a yakışır bir şekilde ligi bitirmeye çalışacağız. Hedefimiz o.
Arkadaşlarımız değer verip geldiğiniz için teşekkür ederim sizlere. Geçtiğimiz 4 hafta içerisinde transferlerimiz takıma uyum sürecinde büyük başarı sağladılar. Geçtiğimiz haftalarda Rus Profesyonel Ligi'nde top oynamış Moldova asıllı Alex Marin renklerimize bağladık. Bugünkü hazırlık maçımızda ise İran genç milli takımında top oynamış siyahi futbolcu Haşemi ve Aşil takımımızda izleme şansımız olacak. Teknik heyetimiz ve hocalarımız şayet takımımıza katkı sağlayacağını düşünürlerse bu iki futbolcumuzu da ilerleyen günlerde renklerine bağlayacağız. Şimdi yabancı transferlerimizin yanı sıra Erzincan futboluna hizmet etmiş Erzincanlı gençlerimizle ilgili de araştırmalarımız ve çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanında son günlerde başlayan amatör ligle ilgili futbolcuları da yakinen hocalarımız takip etmekte. Hocamız Yılmaz Toyran, yardımcı hocalarımız Tolga Özpoyraz, Cemal Kartal ve Murat Aydoğan ve aynı zamanda başkan yardımcımız ve kaptanımız Fatih Ciminli yoğun bir antrenman dönemi geçirdiler. Hepinizin takip ettiği üzere tribünleri dolu oynuyoruz. Maçta tribünlerimizi dolduran taraftarlarımıza, bizi yalnız bırakmayan mülki amirlerimize, basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. İnşallah beklenen skorlar çok yakında, beklenen güzel günler çok yakında hepimizin olacaktır. Biz bu şehrin bölgesel amatör ligde bulunan, profesyonel düşünen ve profesyonel yönetilen takımıyız. Evet. 13 Şubat Spor Kulübü yönetimi olarak kaybettilen her şeyi tekrar geri kazanmak üzere adım adım çalışıyoruz. Buradan size spor tesisi ve otobüsle ilgili müjdeyi de vermek istiyorum. Çok yakında inşallah bunları takımımıza kazandıracağız. Bize destek veren herkese teşekkür ederim.